Araba iyi, felç mi oldu ya?
Hı hı.
Hayır.
Bak torun.
yirmi yedi tane torundan uşakları var.
Torun torun.
Allah'ıma şükür.
Torunun torununu görmeye aday bu.
yirmi yedi tane torundan torunu varmış. otuz sekiz sene oldu emekli ayrıldı ya. yirmi dokuz sene çalışmışım tıktı.
Ee, torun torunu. Torun erkekten de olabilirler.
Gel seni de çekeceğim gel. Şey yok mu gel.
Arzu bitiyor.
Yeni eve başladığım zaman seksen beş gözden başlarım. on yedi artıma korum. altı yüz elli göze kadar, yedi yüz göze kadar artıma gider. Ondan sonra kurşunu takarım.
Kaç seneden beri ağ yapıyorsun?
elli seneden beri. Böyle bu kahvelerde böyle ağ yapan adam öğrendim yani. Kahvelerde böyle otururken ağla yaparken kendi kendime onlara baka baka öğrendim yani. Bilmediğimi sordum. Aşağı yukarı yani ne bileyim elli seneden beri belki beş yüz ağ örmüşümdür. Bütün ağ yolladım yani. Televizyona, Mersin'e. Yok, adı yok. Karşıyaka'da var mı bilmiyorum.
Örmesi kolay ama tamiri bunun çok zor.
Peki bu ağ nasıl yapılıyor? Bir anlat bakayım amca.
Kurşunu köste ipi bağlıyorsun. Köste ipine kurşunu çiziyorsun. Başlıyorsun dikmeye. Ondan sonra o bitti mi de köste, kösteğini bağlıyorsun.
Bir ağ yapımı kaç gün sürüyor?
yirmi beş gün. Çaylarda kullanılır. Sağ, sol omzuna alacağım. Yarısını eline alacaksın şöyle. Atacaksın şeye, sereceksin.
Bir ağda ben doksan altı tane balık aldım yani doksan altı tane kefal. Bir ağda. Onun ipini koymadım elimden. İpini koymadım, kurşunu buldum. Kurşunu bulmasaydım o doksan ağdan bir tane şey, on tane zor oldum kefal. Kurşunu buldum, kurşunu böyle çeke çeke o balığı to-, şeye götürdüm bu şeyi. doksan altı tane balık saydım. Kefal böyle.
Şimdi artık ağlar makinede yapılıyor. Elle sen yapıyorsun ya, onunla ilgili makinelerin yaptığı ağlar nasıl?
He?
Makinelerin yaptığı ağlar nasıl oluyor?
Onlar, onlar bırak, onlar atılmaz onlar. Onlar da iş yok. Onlar doğru dürüst şey etmez. Onlar balık falan tutmaz. Tutar şöyle tutar. Yani tam, tam yayılmaz yani.